Yolu takip et. Kimsenin henüz gitmediği. Arkana sakın diyeyim bakma. Ta ki hayallerine ulaşana kadar. Dalgalı denizleri aş. Dalgalı denizleri aş ki büyük balık mı küçük balık mı olduğunu anlasınlar. Küçük balıklar denizleri geçemez. Eğer büyümeden geçmeye çalışırsan o denizleri, sadece büyük balıklara yem olursun. Hayallerin seni bekliyor. Onlara ulaşman için, onları elde etmen için. Ne yapacaksın bu yolda? Gereken zorluklara karşı sırtını dönüp sonuna kadar mücadele edip, savaşıp, önüne nasıl engeller çıkarsa çıksın, hiç düşünmeden, tereddüt etmeden, arkana bakmadan, dümdüz sadece hedeflerine, hayallerine mi ulaşacaksın? Yoksa pes mi edeceksin? Arkana bakıp yaptığın hataları mı görmeye çalışacaksın? Hayallerin seni bekliyor. Bu yol kolay olmayacak. Bu yolda engeller çıkacak önüne. Ama eğer bu engellere, bu zorluklara karşı göğüs gerer savaşırsan bir gün sen hayallerine ulaşacaksın. Bu yol kolay olmayacak. Acı çekeceksin, zorlanacaksın, yorulacaksın. Yataktan kalkmak istemediğin anlar olacak hayallerine ulaşmaya çalışırken. Hayaller böyle elde edilir. O yüzden hayallere ulaşmak zordur. Sen mücadele edeceksin ki, savaşacaksın ki diğer insanlardan farkın olsun. Hayallerini ilk kurduğun gün kendine dedin ki ben hayallerime ulaşacağım. Ama bu yolda kendini tek zannettin. Hayallerini isteyen tek insan, o hayali isteyen insanın bir tek sen olduğunu zannettin. Hayal kurmak o yüzden kolay diyoruz ya. Gül pembe oluyor her şey. Hayallerini kurmaya başladığın anda her şey basit. Bir şeyler istiyorsun ve tamam hadi yapalım diyorsun. Ama onun için ne kadar çalışacağını, ne kadar mücadele edeceğini bilmiyorsun. Eğer ki hayallerini istiyorsan ona en çok çalışan kişi sen olmalısın. Hayalleri için en çok mücadele eden, en çok savaşan, en çok engelle karşılaşan kişi sen olmalısın. Tüm bunları yaşamalısın ki hayallerine ulaşasın, hayallerini elde edesin. Sen zannettin ki bir tek sen onun hayalini kuruyorsun. Binlerce insan senin kurduğun şeyin hayalini kuruyor. Fark da burada. Kimileri bazen sadece hayal kurar, kimileri ise bazıları sadece hayal kurarken hayalleri için çalışır. Hangi tarafı seçeceksin? Hangisi olacaksın? Hayallerine ulaşan mı, hayallerini sadece hayal eden mi? Zor, iğrenç bir yol bu.
Arkana dönüp bakarsan iğreneceksin, bırakmak isteyeceksin, pes edeceksin. O yüzden diyoruz ya, her zaman önüne bak diye. Bisiklet sürerken bisikletin sadece selesine bir bak bakayım, bisikletten kaç dakika sonra düşeceksin. Hayat da böyle, hayaller de böyle. İstediğin yere bakman lazım. Odaklanman gereken yer, hedef alman gereken yer önün, hayallerin, hedeflerin. Sen eğer önüne çıkacak taşlara, önüne çıkacak engellere bakmak yerine sadece önündeki sıkıntılara, işte ne olmuş ne bitmiş diye bakarsan bir gün o bisikletten düşersin. Bir gün dizlerin çok kötü kanar. Ve o gün anlamak zorunda kalırsın aslında önüne bakman gerektiğini. O yüzden şanslıyken, bu videoda bu tavsiyeleri duymuşken hayallerin için sonuna kadar mücadele et, savaş, önüne bak. Önüne bak ki hayallerine ulaşasın. Asla ama asla hayallerini kurduğun şeyden vazgeçme. O hayaller bir günde oluşmadı. Yıllar aldı o hayallerin oluşması. Bir günde vazgeçme, bir günde pes etme, bir düşünceyle geri kalma hayallerinden. Söz veriyorum ki hayallerin için çalışan kişi sen olursan, hayallerin için en çok çalışan kişi sen olursan, sen bir gün o hayallerine ulaşacaksın, bir gün o hayallerini elde edeceksin. O yüzden artık hayallerin için çalışmaya, mücadele etmeye başla, devam et yaptığın şeye. Sakın durma. Sana söz veriyorum. Bir gün o hayallerine ulaşacaksın, bir gün o hayallerini elde edeceksin ve bir gün o hayallerini yaşayacaksın. Asla ama asla bu yolda pes etme. Her şey çok güzel olacak. Promise. Bisikletin sadece selesine bir bak bakayım.
Selesine bir bak bakayım. Selesine bir bak bakayım. Selesine bir bak bakayım. Sadece selesine bir bak bakayım.